Erişilebilir iPhone'culardan tekrar merhaba. Bu videoda yine oluşturduğum bir kestirmeyle daha sizlerleyim.
Ana ekran. Konuşma kapalı.
Arkadaşlar, bu kestirme şöyle. Biliyorsunuz kanalımızda da anlatılmıştı. Herhangi bir yabancı metin üzerindeysek VoiceOver'ın okuduğu kadarını kopyalayabiliyorduk ve bunu kestirmeyle güzel bir şekilde çevirebiliyorduk Türkçe ve bize okuyordu. Hatta ben böyle makaleleri vesaire bir piyanomun kullanım kılavuzunu bile o şekilde okumuştum. Tabii sürekli kopyalamak veya zor olsa da artık yapacak bir şey yoktu. Sonra aklıma geldi, şöyle bir şey düşündüm. Hani böyle bir kestirme yapsak biz hani sürekli kopyalamadan o bütün oradaki metinleri kendi okusa. Bunun için dedim ki o zaman herhalde ekranın önce bir resmini çekmesi gerekmekte mecburen. Öyle de oldu. Ama çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben. Başarılı buldum ama dediğim gibi şöyle bir durum var. Ekranın pil gücü vesaire hücresel bunları da okuyacağı için resmi çektiğinde arkadaşlar bu sorun değil diyorsanız kestirme işinize yarar diye düşünüyorum. Aksi takdirde bu bir yine dezavantaj olarak görülebilir bu kısmı. Ama tüm metni çeviriyor nasıl olsa diyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi bugün bu kestirmeyi sizlerle nasıl yapacağımıza bir bakalım.
Yeni kestirme. Eylemler bitti. Düğme.
Kestirme yarata girmiştik. Ve yine işlemlerde aradan hızlıca yapalım.
İşlemlerde ara.
Yine bu yüzden ekran yazalım. Ekranın bir resmini çekecek.
Metin alanı. Düzen. Ekrandan Braille girişi. E, K, A, N. Ekrandan Braille girişi durduruluyor. Ekran. Apple TV'de ekrandakileri al. Ekranı kilitle. Ekran resmi çek.
Ekran resmi çek. İlk işlemimiz bu. Ekliyorum.
Düğme.
Diğer işlemimiz. Şimdi resmi çekti. Bu resimde görüntüler de olabilir. Biz görüntülerden metni ayırarak sadece metni alıp onu çevirmesini isteyeceğimiz için böyle görüntüden metni ayır şeklinde bir şey istiyoruz işlem. Görüntü yazalım. İstediğimize ulaşabiliyoruz o zaman.
Ek, kestirme. İşlemlerde ara. Metin alanı. Ekleme noktası son. Ekrandan Braille girişi. Tırnak işareti. Ö, U, Z, N, 1, 2, 1, 3, 5, 6 nokta. N, T, U. Ekrandan Braille görüntüyü kırp. Daha fazla. Görüntüyü çevir.
Devam edelim. Aşağıda.
Daha fazla. Görüntüyü kapla. Görüntüyü maske. Görüntüyü dönüştür. Görüntüyü videoya döndür. Görüntüleri filtrele. Görüntüleri birleştir. Görüntüden karelere. Görüntüden metin ayıkla.
Bakın görüntüden metin ayıkla. İşlemimiz bu. Buna giriyoruz.
Düğme.
Şimdi metinleri ayırdı sadece resimden. Tamam. Şimdi bunu çevirecek. Metni çevir yazalım.
Metin ayık, kestirme, işlemlerde ara, metin alanı, ekleme noktası son. Ekrandan Braille girişi, M, E, T, N, I.
Metni yazdım sadece.
Ekrandan Braille, metni dikte et. Daha, metni değiştir. Metni çevir.
Metni çevir diyoruz.
Düğme.
Şimdi diğer işlemimiz bizim metni seslendir kaldı bir. Ama arkadaşlar burada hem buna dikkat edelim. Şimdi
Metni çevir. Görüntüden metin, metnini algılanan dil, dilinden İngilizce ABD diline çevir. Eylemler var.
İşte bizim burada değişiklik yapmamız gerekiyor. Bunu atlayıp da seslendire geçerseniz arkadaşlar kestirmeniz çalışmayacaktır. Ya da İngilizce olarak okuyacaktır. Aşağı fiske yapıyorum.
Düzenle metin, görüntüden metin.
Bunu değiştirmiyoruz.
Düzenle dil, algılanan dil.
Bunu da değiştirmiyoruz. Algılanan dil doğru kalsın.
Düzenle hedef İngilizce ABD.
Hedef demek dediğimiz gibi çevireceğimiz dil. Bu İngilizce ABD kalmış. Bunu Türkçe yapacağız.
Hedef. İngilizce L, G, 1, 1, Ukrayna, Türkçe, Rus, Tayca, Türkçe, Türkçe.
Şimdi dinleyelim.
Metni çevir, metni çevir. Görüntüden metin, metnini algılanan dil dilinden Türkçe diline çevir.
Evet, şu an doğru oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geçebiliriz. Aman buna dikkat edin diyorum. Ve devam edelim.
Kes, işlemlerde ara, metin alanı, ekleme noktası son. Ekrandan Braille girişi.
Yine metni yazıyorum ya da metin yazsanız olur.
M, E, T, N, I. Ekrandan Braille girişi durduruluyor. Metni dikte et. Metni eşleştir. Metni oku. Metni seslendir.
Metni seslendir. Buna giriyorum. Bunu da ekledik.
Düğme.
Şimdi arkadaşlar burada da bir ayar var. Az önceki gibi bunu bir kontrol edelim. Bir bakayım, bakalım anlatacağım onu da hemen.
Metni seslendir. Seslendir. Çevrilmiş metin.
Şimdi arkadaşlar aşağı fiske yapalım.
Eylemler var. Düzenle metin. Çevrilmiş metin.
Düzenle metin, çevrilmiş metin. Bu belki sizde ana dil olarak kalmış olabilir. Bunu bir kontrol edin derim. Aşağı fiske yapalım.
Daha fazla göster. Etkinle. Kestirmeden işlemi sil. Düğüm.
Bir dakika.
Seslendir. Çek. Kestirmeden işlem. Ses. Düzenle. Metin. Çevrilmiş. Daha fazla göster.
Evet, başka bir şey yokmuş. Evet, bunu ana dil olarak kalmış mı kalmamış mı ona dikkat edelim. Bunu düzenle metin, yani seslendireceği metin ana dil olarak kalmasın. Onu da çevrilmiş dil olarak değiştirelim eğer öyle diyorsa. Çünkü ben o kestirmeyi ilk yaptığımda, kendim oluşturduğumda düzenle metin ana dil diyordu.
Ekran soluk.
Bunu ben öyle, öyle düzeltmiştim. Herhalde şimdi ikinci defa sizle yaptığım için kaydetti herhalde.
Seçenekler.
O yüzden doğru kalmış. Ya da metni çevir işlemimizden dolayı direkt bunu düzgün algılayıp çevrilen metin olarak sizde değiştirmiş olabilir. Duruma göre bunu da kontrol edin derim. Daha sonra burası da bitti.
Ekran soluk.
Kestirmemiz bu kadar.
Metni çevir. Seçenek. Ekran resim. Ekran. Seçenek. Bitti. Düğüm.
Benim anlatacaklarım bugün bu kadar. Bu tarz içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımızı destekleyip bize abone olmayı, videolarınızı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bir başka anlatımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ekran soluk.